Sürpriz bir canlı yayın yapmak istedim. Hazar Tandoğan'ın paylaşımından sonra yine başladı alevler içimde yanmaya. Nasıl anlatacağım? İnsanlara nasıl anlatacağım? Bunu insanlara anlatmam lazım diye. <laughs> Şuradan başlamak istiyorum. Her şey bir seçim. Değil mi? Her şey bir seçimse önce ekonomik krizi nasıl seçtiğimizi anlatayım. Bizim dört bedenimiz var arkadaşlar. Fiziksel bedenimiz, en primitif olan bedenimiz, güzel de bir bedenimiz. Ondan sonra enerji bedenimiz var. Aura da denilebiliyor buna. Enerji bedenimiz, yani fiziğimizin içinde dönen, çakralarda dönen enerji bedenimiz fizik bedenimizi formatlıyor aslında. Peki enerji bedenimizi nasıl formatlıyoruz? Enerji bedenini formatlamak için de zihin var. Muhteşem bir bilgisayar zihin bu arada. Oraya programlar iniyor, çıkıyor, programlanıyoruz. Zihne komutlar veriyoruz. Zihin o komutla enerji bedenimizi, enerji bedenimizi fiziksel bedenimizi ve aynı zamanda fiziksel realitemizi, gerçekliğimizi yaratıyor ve formatlıyor. Zihin nereye hizmet ediyor? Zihnin kalbe hizmet etmesi lazım. Kalp de biliyorsunuz Yaradan'a bağlı. Yaradan parçamız kalbimizde ama zihin kalbe hizmet etmiyor. Zihinde çok fazla program var her şeyden önce. O programlar da bize gözlerimiz ve kulaklarımız aracılığıyla giriyor. Atalardan da geliyor aynı zamanda. Ama şu an çok ciddi bir biçimde gözlerimiz ve kulaklarımız nereden? Televizyon. Televizyonun açılımını zaten yazmıştım. Tell a vision. Bir vizyon anlat. Değil mi? Ondan sonra izliyoruz televizyonu. Ne var? Kanallar var. Hani kanallı kalıyor ya spiritüeller. Orada da bir kanal var. Bir kanal açılıyor. O kanalda ne var? Programlar var. O kanallar aracılığıyla programlanıyorsunuz sürekli olarak. Tell a vision. Bir vizyon anlat, bir vizyon anlat. Yayınlanan diziler ve programların kalitesini geçiyorum da ne üzerine kurulduğundan bahsetmek dahi istemiyorum. Çok uzun ve derin bir konu. Orası bir kenarda kalsın, zamanla oraya değineceğim. Sürekli taciz tecavüz felsefesi var. En dibinde Stockholm sendromu var. Bunlara şu an uzun uzun girmeyeceğim. Bir kolektif bilinci anlatıyordum. Oraya geri dönüyorum şimdi. Kolektif bilince döndüm. Bu kısa bir canlı yayın olacak bu arada. Şimdi biz böyle programlanmış vaziyette zaten işte bizi programlamaya çalışıyorlar sürekli, ekonomik krizdir bilmem nedir. Ama baktılar işe yaramadı. Daha hızlı bir yolunu bulmamız lazım dediler. Bunlar yıllar önce. Ne yapsak ne yapsak? Her birimizin enerji alanında yaydığı bir frekans dalga boyutu var.
Ve üzüm üzüme baka baka kararır diye boşuna demezler. Körle yatan şaşı kalkar diye de boşuna demezler bu arada. Çünkü hepimiz birbirimizi etkiliyoruz. Kim kimin enerji alanında takılırsa, ki ben çok fazla okul, çok fazla şehir, 12 tane okul değiştirdim. Hatta 15. Arada başka şeyler de var. Ve anaokullarımı saymıyorum, onlar hariç. Hangi ortama girersem orasıyla uyumlandığım zaman içinde zaten keşfetmiştim. Hep derim ki kaliteli insanlarla takılmamız lazım. Titreşimleri yüksek yerlerde olmamız lazım. Çünkü kimle takılırsam ona benziyorum anne ve bu bir tek ben değil, herkes için geçerli. Bu geçmişte keşfettiğim bir şeydi. Biz şimdi kolektif bilinç oluşuyor. Her bireyin bilinci titreşiyor belli seviyelerde. Bununla da bir kolektif bilinç oluşuyor. Kolektif bilince neyi programlayabilirse yöneten kişi, medya organları neyi programlarsa kolektif bilinç farkında olmadan o seçimi yapıyor. Kolektif seçimler bu şekilde yapılıyor. Kıtlık bilinci, savaşlar vesaire bu şekilde yapılıyor. Kolektif bilincin en yüksek programlandığı yer medya. Yani televizyon ve haberleri izlemeyi kesin. Haberlerde söylenilen hiçbir şeye inanmayın. Hiçbirisi sizin iyiliğiniz ya da sizi bir şeylerden haberdar etmek için asla değil. Hepsi seçilerek konuluyor. Sadece ve sadece sizi programlamak için. Burayı da geçiyorum. Peki şimdi bizim Türkiye'nin bir kolektif bilinci var. Kendini işte belli bir seviyede bir ekonomik düzeyi var vesaire. Ben kolektif bilinci düşürmek istesem ne yaparım biliyor musunuz? Belli bir kolektif bilinci başka bir kolektif bilinçle birleştiririm. Atıyorum mesela kolektif bilincin yükselmesini istiyorsam kültür seviyesinin yüksek olduğu yerlerden turist çekmeye çalışırım. Kolektif bilincin düşmesini istiyorsam da kültür seviyesi düşük, kıtlık bilinci yüksek olan ülkelerden insan çekmeye çalışırım. Mesela göçmenler. Kaç milyon göçmen aldık bilmiyorum. <laughs> Ülkemize gerçekten. O göçmenler bizim ülkemize geldi arkadaşlar. Bizim kolektif bilinç düştü, onlarınki çıktı. Ne oldu? Ekonomik kriz oldu. Ekonomik krizi biz bilinçaltından kolektif olarak bu şekilde seçmiş olduk. Onlarla uyumlandık çünkü. Yani sadece Suriyeli, Afgan göçmenlerden bahsetmiyorum. Ülkeye deli gibi alınan Arap turistler de var. Avrupa Türkiye'yi çok kötü görüyor. Almanya'da ya da işte Fransa'da orada burada yaşayan ama yerli halk, turistlerden bahsetmiyorum. Hep diyor ki Türkiye'yi burada çok kötü gösteriyorlar. Sanki terör var, yıkım var, savaş var gibi gösteriyorlar. Ve turist gelemiyor böylece zaten. Araplarda, Arap ülkelerinin haberlerinde hiç böyle şeyler dönmüyor. Orada cennet gibi gösteriliyor onlar gelsin diye. Artı bir de zaten göçmenleri de aldıktan sonra burada göçmen karşıtı bir söylem yapmıyorum. Seçimlerimize dikkat çekmeye çalışıyorum. Biz bir seçim yaptık arkadaşlar. Bunların hepsi bir seçim. Bireysel olarak da hayatımızda sürekli seçim yapma halindeyiz. Çok alakasız başka bir örnek vereceğim. Chemtrails diye bir şey var biliyorsunuz. Havaya atılan zehir bulutları.
Uçak geçiyor zannediyoruz. Uçak iz bıraktı zannediyoruz. Onların hepsi ağır metal ve zehir. Havamız zehirleniyor. Sadece havamız değil, suyumuz, toprağımız, her şeyimiz sürekli olarak, sistematik olarak zehirleniyor. Peki mesela bana şu soruyu sormanız gerek. Peki Yeliz Hanım, madem havamız, suyumuz, toprağımız zehirleniyor, biz buna nereden izin veriyoruz? Biz bu seçimi nasıl yapmış olabiliriz? Siz her paketli gıda satın aldığınızda, cips olsun, hazır gıdaların hepsi, çikolata olsun, kola, fanta olsun, en basitlerini sayıyorum bu arada. Onların hepsi zehir. Siz her plastik kullandığınızda, o da biliyorsunuz toprak ananın, dünyanın kanser hücresi gibi bir şey plastik. Ben zehirlenmeyi seçiyorum, ben zehirlenmeyi seçiyorum diye komut gönderiyorsunuz evrene. Siz zehirlenmeyi bu şekilde seçiyorsunuz, açığı buradan yaratıyorsunuz, izin vermiş oluyorsunuz. Çünkü özgür irade kanunu der ki karşıdaki kişi sana izin vermediği sürece sen ona hiçbir şey yapamazsın diyor. Tüm bunları anlayabilmeniz için zihnin, bilincin nasıl çalıştığını anlamanız gerekiyor ve zihnin, bilincin nasıl çalıştığını size asla öğretmezler. Asla. Çünkü sizi oradan yönetiyorlar, oradan kontrol ediyorlar. Aynı zamanda sürekli elektromanyetik ağ var havada, hepimizi birbirimize bağlayan. O elektronik manyetik alana da yargı atıyorlar. Mesela bir tane yazımda bahsetmiştim. Atatürk'le ilgili yazı yazacağım. Kilitlendim, yazamıyorum. Neden? Atatürk'le ilgili yazı yazarsan öldürülürsün diye bir şey geldi. Ben şimdi sürekli bilinçaltıma çalıştığım için tak yargıyı yakaladım. Bu nereden geldi? Ben böyle bir şey düşünmüyorum. Ben Atatürk aşığı bir insanım ya dedim. Bunlar bana nereden implant edilmiş? Havadaki elektromanyetik ağdan arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edin. Şimdi asıl bu videonun amacı bambaşka bir şeydi. Virtual reality, sanal gerçeklik. Bu arada 2 saattir video çekmeye çalışıyorum. Bir türlü olmuyor. Dedim ki en iyisi canlı yayın yapayım. Canlı yayın yapınca başka oluyor. Başka bir alana giriyorum çünkü. Sanal gerçeklikle ilgili geçen gün bir sergiye gittim. Sergide sanal gerçeklik vardı ve o teknolojiyi sunan adamlar vardı. Denemek ister misiniz dediler. Ben çok karşıyım dedim. İkisi de yabancı. Birisi sanırım Hindistanlı, emin değilim ama aksanından öyle anladım. Birisi de Fransızdı. Neden diye sordular. Anlattım. Hayat Eve Sığar videomda zaten anlatıyorum. Üçüncü boyuttan neden ikinci boyuta düşmek isteyeyim ki ben? Zaten eve kapattılar bizi. Önce koronayla online, her şeyi online hallediyoruz artık. Derslerimize online giriyoruz, işimizi online yapıyoruz, sosyalleşmemizi de online yapıyoruz. Bunun bir sonraki aşaması sanal gerçeklik gözlükleriyle daha da ikinci boyutun içinde gerçekliği yaşayabilmek.
Peki bizi buraya ittirmek için ne yapmaları lazım? Korona bitti. Şimdi ekonomik kriz başladı. Ekonomik kriz yüzünden burnunuzu evinizden dışarıya çıkaramıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Evde kalayım. Yani ben bile o videomda anlattığım gibi bütün seçimlerimi evde kalmak üzere kullandım. Nasıl yaptım bunu? Ekonomik kriz, işte her şey pahalandı. Sağa sola gitmek yerine evde kalmayı seçiyorum. Dışarı çıkmak yerine evde kalmayı seçiyorum. İşte 3 kez dışarı çıkacaksam bir kez çıkıyorum. Değil mi? Benim özgür irademle evde kalmamı sağlamak için bir altyapı oluşturdular. Ben özgür irademle evde kalmayı seçiyorum farkındaysanız. Önce zorlamaya çalıştılar karanlık lordlar. Sonra yükselmiş üstadlar devreye girdi. Böyle bir dayatma yapamazsın. Dünya gezegeninin en birinci kanunu özgür irade kanunu. Bunu çiğneyemezsin dediler. Çiğneyemiyorlar ama çok güzel manipüle ediyorlar ve bunu bin yıllardır yapıyorlar. Bu arada bu yeni bir şey değil. Öyle mi? Evde kalmayı ben de millete kendinin seçmesini sağlayacağım. Millete kendi kendine seçtireceğim dediler. Aralarında böyle diyaloglar geçiyor konseylerin. Yüksek konseylerin. Onlara girmiyorum şu an. Ve başarılı oldular farkındaysanız. Ben bile aa dedim, bütün seçimlerimi evde kalma yönünde yapıyorum. Netflix izleyeyim, bilmem ne izleyeyim. Arkadaşımla konuşuyoruz. Arkadaşım diyor ki The Last Kingdom dizisinin içine girmek istiyorum. Yakında bu mümkün kılınacak. Friends dizisinde mi olmak istiyorsun? Karakterlerden biri mi olmak istiyorsun? Gel, gözlük var. Sonra biz kolektif olarak bunu seçeceğiz. Bunun sonu nereye gidiyor? Matrix filminin içindeki tüplere gireceğiz arkadaşlar. Dünyayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Bizi tüm haklarımızdan kendi kendimize özgür irademizle feragat ettirmeye çalışıyorlar. Lütfen uyanık olalım. Bugün o story'yi paylaştım. Hazar Tandoğan'ın hikayesini paylaştım size. Bazen gerçekten çok pes edesim geliyor. Nereden anlatmaya başlayacağım, nasıl anlatmaya başlayacağım, kime anlatmaya <laughs> başlayacağım diye. Evet, yani birçok kişi dinliyor. Zaten herkes bunalmış vaziyette. Söylediğimde de anlıyor ama sakın ama sakın o gözlükleri asla satın almıyoruz. Asla. Sanal gerçeklik diye bir şey yok. Hayatımızdan çıkarıyoruz. Evet, teknolojiyi şu an hayatımızdan çıkaramayız. Televizyonu çok rahat çıkarabiliriz bu arada. Televizyonu çıkarın. Bilgisayarlar ve telefonlar kalmak zorunda. Çünkü herkes kullanıyor ve bir şekilde oradan birbirimize bağlanıyoruz. Ama gözlükler asla alınmayacak, bana söz verin. <laughs> Gözlükleri aldığınız anda bu iş bitmiştir. Boşuna çabalıyoruz. Hani Hazar Tandoğan da onu yazmış zaten. Hepsi bizi metaverse'e kitlemek için arkadaşlar. Hepsi. Lütfen. Bu seçimi kolektif olarak yapmayalım. Benim bu söylediklerimi olabildiğince paylaşmanızı rica ediyorum. Yani rica ediyorum. Ne kadar çok kişiyi uyandırırsak, bu artık benim tek başıma verdiğim bir savaş, bir mücadele değil. Bu hepimizin geleceğini ilgilendiren bir şey ve artık göz ardı edilemeyecek seviyede çok ciddi bir şey. Çok rica ediyorum.
Böylelikle canlı yayını bitireceğim. Sanal gerçeklik no. Bu arada o sohbeti yaptık. Sohbet birden açık oturuma <laughs> döndü. Konuşamadım. Herkes toplandı, adamlar geldi, gelen geçen geldi. Ben kaptırmış anlatıyorum böyle bir arkadaşım yanımdaydı. O da gülüyor. Yeliz nasıl anlatıyorsun? Herkes nasıl dinliyor falan dedi. O sanal gerçeklik gözlüğündeki ortaklardan biri, işte o business'ı orada sunan. Birisi çok ikna oldu, Fransız olan. Diğeri direnmeye çalıştı çünkü diğeri ekmek teknesinin peşinde. Ekmeğini oradan kazanacak. Altyapı kurmuş, bir ton yatırım yapmış. Onu da anlıyorum. Ama onun bir sonraki aşaması bu dediğimde adamlar gerçekten anladı ve şöyle bir kalıp düşündüler. Bir de fotoğrafım var. Canlı yayını yüklerken <laughs> fotoğrafı da yükleyeceğim. Onlarla fotoğraf çektik sonra. Neyse, komik bir fotoğraf. Trajikomik, o yüzden çektik yani. Yoksa sanal gerçeklik propagandası asla değil, tam tersine. Hiç de ben çağdaş sanat sergisine de hayatta gitmem yani. Bir arkadaşımın işi vardı. Onunki sanal gerçeklikle alakalı değil. Onu görmeye gitmiştim. Tesadüfen de böyle bir şey gelişti. İyi akşamlar diliyorum.